Evet, şimdiki videomuzda arkadaşlar küçük sevimli bir dinozor yapacağız. Hemen başlıyoruz yapmaya. Bu renkle de biraz zor olacak ama dinozorumuzun önce gövde kısmını bir halledelim. Bir yandan da kuyruk kısmını da hazırlayalım. Şöyle. Hemen bir yandan da ağız ve baş kısmını halledeceğiz. Hemen dinozorumuza ayaklarını yapalım. Dört tane ayak yapıyoruz. Bir ayak daha yapacağız. Tabii bu elimizdeki renk de nedense tam yapışmıyor. Belki başka bir renk tercih edilebilirdi. Şu anda şöyle. Hemen gözlerini halledelim. Tam yan taraflara koyun gözlerini.
Evet, şuraya şu şekilde tamamladık. Şimdi üstüne de şöyle dinozorlarda üçgen üçgen olur ya arkadaşlar. Bu üçgenlerden biraz atacağım. Şöyle kuyruğunu da biraz da dikleştirelim. Evet, dinozorumuz hazır. Gayet küçük, kibar, şık bir dinozor. İşte bu kadar.